Manyak.
Hava şartları kötüyken bu lojman işine biraz ağırlık verelim diyorum. Zaten pek fazla bir iş kalmadı. İnce iş, badana, boya falan. Hı?
Emredersiniz komutanım. Hem bu iş de aradan çıkmış olur ama Deniz Yüzbaşı ne der onu bilemem.
Sen ne diyorsun Deniz? Bizi biraz idare edebilecek misin?
Beni düşündüren tek şey Nisan başındaki kolordu denetlemesi komutanım. Yani o zamana kadar askerleri hazırlayabileceğimi sanmıyorum. Üstelik gelecek hafta yeni devreler de katılmaya başlayacak.
Sen de haklısın. İş yine karargah destek bölüğüne kalıyor. Ne yapalım? Biraz fazla yorulacaklar.
Gel gel. Burası da alay komutanının odası. Yani babamın. Bunlar da babamın subayları.
Fırça mı atıyor? İzleyebilir miyim?
Aa, ne fırçası canım? Askerleri babama şeker albay derler.
Suzi, ne oluyor?
Bir şey olduğu yok babacığım. Hani arkadaşımı gezdirmek için izin almıştım ya. İşte o arkadaşım Mert.
Selam millet. Çok coolsunuz ya.
Teşekkür ederiz Mert evladım. Ama tam bir toplantının ortasındayız.
Yok yok canım, sorun değil. Siz devam edin. Ben az bir şey takılıp gideceğim zaten.
Suzi, arkadaşını alayı gezdirsene.
Gezdirdim. Bir burası kaldı.
Suzi, al şu parayı da arkadaşına kantinde bir şeyler ısmarla.
Sağ ol babacık. Hadi gidelim Mert.
Okey. Ciao. Bu bayan subay da acayip çıtırmış ha.
Sağ ol, sen de kendine iyi bak, hadi bay bay. Ne oluyor abi?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapmışım?
Neler söylemişsin Hamza'ya? Ha? Oğlum adam senden 10 yaş büyük ya, yuh.
Ne yapayım yani, rütbe olarak ben de ondan büyüğüm. Allah Allah, kaçmasaymış bitseymiş askerlik kardeşim.
Gökhan, koparırım şimdi senin dilini bak. Gıcık gıcık konuşma da dinle. Mehmet gitmeden önce bana bir şey anlattı. Yemin ettirdi kimseye söyleme diye ama dayanamıyorum artık. Sen onbaşı falan olamadın kardeşim, bunu bil.
Bunlar ne? Babanın bıyığı mı?
Gökhan başlayacağım şimdi bıyığından ama ha. Sen ağlayıp zırlıyorsun diye sınav kağıtlarını değiştirdi Hamza. Hem de Deniz Yüzbaşı'ya yakalanıyordu, biliyor musun sen bunu?
Atma oğlum.
Attığın falan yok. Adam senin yüzünden onbaşılıktan vazgeçti. Bir de senin şu yaptığına bak lan. Ağzını burnunu kırardım ben senin de. Sen dua et Hamza'ya.
Anam. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Ay ay, koluna girebilir miyim? Merdivenler kayıyor da.
Ne haber Ferit?
İyidir Suzi senden.
Hiç. Arkadaşıma alayı gezdiriyordum da.
Ne haber birader?
İyilik dostum senden.
Takılıyoruz işte. Askerlik.
Ben seni bir yerden tanıyorum ya. Sen Karşıyaka'da futbol oynadın mı?
Evet. 2003-2005. Santrafor.
Çok cool be abi. Var ya acayip goller atardın ha. <laughs> Vay be.
Neyse, hadi biz gidelim artık Mert'ciğim. Asker abinin işi vardır.
<laughs> Okey. Ya bir ara konuşalım ha.
Olur. Ne zaman istersen. <laughs> Zavallı çocuk Suzi'nin eline düşmüş ya.
Vay Arzu abi. Gel abi gel. Gitti o terbiyesiz şişko. Bir daha da almayacağım onu buraya. Şuna bak ya. Gören de general zannedecek.
Evet. Yani siz bana diyorsunuz sanki. Evet ama ben konuyu tam olarak algılayamadım.
Abi iyi misin?
Yani bilmem iyi miyim? Ha, dışarıda bir çocuk vardı. Subay kıyafeti giydirmişler. Sünnet oluyor herhalde. <laughs>
Ha, Aztek Kerim'i diyorsun.
Tabii bilemeyeceğim o kadarını. Kerim'dir herhalde. Kalbi kırılmasın diye suyuna gittim.
Sen yok musun sen? Bilgi senin zarfında çıktı değil mi? İstihbarata karşı koyma durumları. O yine ha. <laughs> Peki öyle olsun bakalım. Otur da sana bir çay koyayım. Vay Arzu abim vay.
Abi.
Çık dışarı. Sana buraya gelmeyeceksin demedim mi?
Dur be Tosun. Hamza abiyle konuşmam lazım. Çok ayıp ettim.
Hah, sonunda anladım.
Abi affet beni. Ferit bana her şeyi anlattı. Mehmet görmüş seni. Ben onbaşı olayım diye kağıdını değiştirmişsin. Hem de Deniz Yüzbaşı'ya yakalanmak pahasına.
Aa, aa. Aa. Kim ne be? Ne? Aa, yeter canım. Ferit, Deniz, Mehmet. Kim bunlar? Sen kimsin ya?
Haklısın abi, kimim ben? Eşeğin tekiyim. Ferit kim, Mehmet kim, Deniz kim? Hepimiz birer kum tanesiyiz senin yanında.
Bak kardeşim, ben gerçekten çok sıkıldım. Ya neden bahsettiğini bilmiyorum. Seni de tanımıyorum. Kusura bakma.
Haklısın abi. Ben de senin yerinde olsam benim gibi bir eşeği defterden silerdim. Ama bir gün kendimi sana affettireceğim. Söz veriyorum.
Vay be. İstihbarata karşı koyulursa ancak bu kadar koyulur abi. Perişan ettin Jumbo'yu. Ne de olsa 10 senelik askersin. Her sene 2 kere istihbarat eğitimi almış olsan... Püh, helal.